Merhaba arkadaşlar, soru cevap yayınımıza hoş geldiniz. Her zamanki gibi dolar endeksiyle başlıyorum. Dolar endeksinden sonra majör pariteler, endeksler, altın devam ederiz. Daha sonradan sizin sorularınıza yanıt vereceğiz. Dolar endeksinde orta vadede söylediğimiz 90.654 seviyesi test edildi gördüğünüz gibi. Artık buradaki hareketin devamında nasıl bir formasyon oluşacağını takip etmeliyiz. Eğer burası düşüş trendinde devam ediyor gördüğünüz gibi burada bir ters bayrak mı yapacak yoksa bir takoz mu yapacak veya burada bir geri dönüş formasyonu oluşturup çift dip yapıp veya bir tobo yapıp geri dönüş mü yapacak takip etmek gerekiyor. Yani buraya geldi diye 90.654 seviyesinde desteğine geldi diye tekrardan yukarı çıkacak diye beklemiyoruz. Mutlaka bir dönüş formasyonu arıyoruz arkadaşlar. Söylediğimiz bütün destek seviyelerini geçti. Artık burada 91.140 seviyesi yükseliş başlarsa, bir dönüş formasyonu oluşturup da yükseliş başlarsa ilk direnç seviyemiz olacak. Yukarıda daha sonra 91.510 ve 92.032 seviyeleri. Şimdi buradaki 90.654 seviyesini de son yayınımızda söylemiştik. Günlük grafiğimizde baktığımızda fiyat hareketimizi geriye çektiğimizde buradaki fitillerden dolayı, buradaki bölgeden dolayı size bu seviyeyi söylemiştik. Daha da aşağıya devam ederse 89.777 seviyesi var. Artık bu seviyeye de gelirse arkadaşlar dolar bazlı paritelerde doların değer kaybını devam edeceğini söyleyebiliriz. Saatlik grafiğe baktığımızda da gene aynı seviyeler 91.140, 91.510 ve 92.032 seviyeleri takip edilmeli. Öncelikle mutlaka buradaki fitilin üstünde bir mum kapanışı beklemeliyiz. Kısa vadede yani saatlikte bir dönüş oldu diyebilmemiz için. Yani 91.250'nin üstünde mum kapanışı olursa tekrardan 91.510 ve 92.032 seviyelerine kadar gelebilir. Euro USD'ye bakalım. Euro USD'de 4 saatlik grafiği aldığımızda bir önceki yayınımızda ne demiştik? Artık burası bizim için bir destek bölgesi. 1.20 seviyesine düşerse fiyat hareketimiz buraya bir düzeltme hareketi yaparsa buralardan alım yönünde işleme dahil olunması gerektiğini söylemiştik. Şimdi ilk destek burada arkadaşlar 1.20.800 seviyesi gördüğünüz gibi. Daha sonra 1.20 seviyesine kadar bir geri çekilme yani düzeltme hareketi görebiliriz 4 saatlik grafiğimizde. Saatlik grafiği aldığımızda burada saatlik grafikte bir artık düşüş trendi mi yapacak, burada bir yatay trende mi bağlanacak? Önemli olan seviye 1.20.800. Yukarı yönlü hareketine devam ederse ilk etapta 1.21.800, daha sonra 1.22.146 seviyesi var. 1.22 seviyesini zaten haftalardır, aylardır söylüyoruz. Buraya kadar fiyat hareketimiz çekilip gidip daha sonra geri çekilme yaşayabilir. Yani ufak düşüşleri burada göz ardı edebilirsiniz. Orta vadede yükseliş trendinde dediğimiz gibi 1.20 seviyesinden alım yönünde bir işleme dahil olunabilir. GBP USD bakıyorum. GBP USD'de de dünkü sert satıştan sonra gördüğünüz gibi bir direnç bölgemiz oluştu. Buradaki direnç bölgemiz 1.34.300 ile 1.34.600 seviyesi arasında. Eğer fiyat hareketimiz buraya gelirse ilk defa test edilecek buradaki bölge aşağı yönlü bir satış baskısı gelebilir. İlk defa test edileceği için ben buradan bir baskı geleceğini düşünüyorum. İlk hedefimiz burada 1.33.190 olur. Daha sonradan da 1.32.700 seviyelerine kadar bir geri çekilme görebiliriz. Eğer yukarı yönlü hareket devam ederse ki artık bakın saatlik grafiğimizde trendi şöyle çizersek bir düşüş trendi oldu. Ama her zaman ne diyoruz? İki tane dip seviye oluşsun ki düşüş trendi doğrulansın. Yani şimdi bir tane dip seviyemiz oluştu. Gördüğünüz gibi şu şekilde çiziyorum. Bu bir düzeltme hareketi olsaydı, ikinci bir dip seviye oluşsaydı o zaman ne diyorduk? Artık bizim düşüş trendimiz doğrulandı. Yani düşüş trendine başladı. İkinci düşük seviyeyle de düşüş trendini doğrulaması önemli bizim için. Dediğim gibi 1.34.300'de 1.34.600 seviyelerinden bir satış baskısı gelebilir. Direnç seviyesi 1.34.980 seviyeleri, destekte 1.32.700 seviyelerine kadar takip edebiliriz GBP USD'de.
USD Swiss aynı dolar endeksi gibi takip ediyor arkadaşlar. Bakın günlük grafiğimizde çizmiştik ve orada zaten tepkisini almıştı iki sefer. Destek seviyeleri olarak 0.88 959 seviyesinde şu an itibariyle daha önce söylediğimiz. Eğer düşüş devam ederse 0.88 458 seviyesine kadar bir geri çekilme görebiliriz. Buradaki trade planı nasıl oluşturulmalı? Buralardan dönüş mumu görmedikçe arkadaşlar, yani hacimli yeşil bir mum görmedikçe şu tarzda, bu tarzda mutlaka düşüş yönünde işlemde dahil olmak gerekiyor. Ben burada eğer fiyat hareketimiz yavaş bir şekilde buradaki direnç bölgesine gelirse satış yapmayı planlıyorum. Çünkü buradaki seviye güçlü bir destek seviyesiydi bakın. Daha sonra sert kırıldı ve ilk sefer testini yapacak. O yüzden ben buraya geldiği zaman, bu bölgeye geldiği zaman satış planlıyorum. O bölgedeki seviyelerimizi de söyleyelim. 0.89 800 ile 0.90 200 arasından bir satış baskısı gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Eğer yukarı yönlü bir hareket gelirse, düzeltmesini yaparsa oralardan satışa gireceğim. USD Japon yeni. USD Japon yeninde de yatay trend oldu. Orta vadede bakın 4 saatlik grafiğimizdeyiz. Şurada trendi bu şekilde çizersek burada bir yeni yüksek zirve yaptı. Yükseliş trendine girdi. Çok derin bir düzeltme yaptı gördüğünüz gibi. Daha sonra burada bir yatay trende başladı. Yani 103.750 ile 104.700 seviyesi arasında gidip geliyor fiyat hareketimiz. Eğer fiyat hareketimiz burada şu an tam ara bölgelerde, buralardan alım yapılır mı? Ben yapmam. 4 saatlik grafikte baktığımız zaman eğer 104.323 seviyesi aşılırsa yukarıda 104.700 seviyesine kadar gidebilir. 104.700 seviyesinden bir satış düşünülebilir arkadaşlar. Yani buraya geldiği zaman bir satış yapılır. Hemen buradaki bölgenin üstünde mum kapanışı stop olacak şekilde ayarlanır. Buradan satış yönünde ilk hedef 104.323 olur. Tekrardan daha sonra 103.750'ye kadar da beklenilebilir. Eğer aşağı yönlü bir hareket gelirse buradan tekrardan 103.750'den de alım yönünde işleme dahil olunabilir. Yatay trendin en güzel yanı budur arkadaşlar. İki bant arasında al satlarla çok güzel karlar elde edilebilir. Saatlik grafiğimiz de bu şekilde görünüyor zaten. DAX bakalım. Orta vadede DAX'ta gördüğünüz gibi yükselen bir trendimiz vardı. Şu an itibariyle yatay trendde sürekli gel git yaptı ve 13.189 seviyesinin önemini geçtiğimiz yayınlarda söyledik. Eğer bu seviye kırılırsa 13.071, daha da aşağıya devam ederse satışlar 12.400 seviyelerine kadar gidebilir. Ancak burada saatlik grafiği aldığımızda bakın 13.189 seviyesi kaç sefer destek olmuş? Bunu kaç yayın önce söylemiştik?
Bir hafta önce söylemiştik. 2, hemen hemen 3 sefer destek oldu aynı seviye. Şimdi yukarıda 13.293 var. Daha sonra 13.359 seviyelerine kadar bir yükseliş gözlemlenebilir. Burada bakıyorum bir çift dip var mı? Şurada RSI'de çok bir uyumsuzluk yok ama diğer indikatörümüzde bir pozitif uyumsuzluk var. Yukarı yönlü 13.293 kırılırsa ilk hedef 13.359, daha sonradan da 13.440 seviyelerine kadar çıkar. Aşağıda kırılımla birlikte de 13.071 seviyesini söylemiştik zaten. Altına bakalım. Altında 4 saatlikte. Evet, şimdi geçtiğimiz yayında ne dedim? Buradaki bölgeden satış baskısı gelirse satış yapacağım dedim. Şöyle bir şeyimiz vardı değil mi? Gördüğünüz gibi. Burası bizim için bir direnç bölgesiydi. Buradan baskı gelirse, onay gelirse satış yapacağım demiştim. Bakın burada satış yapmadım. Niye satış yapmadım? Tam bölgeye gelmeden ufak kırmızı mumlar yaktı. Daha sonra o bölge sert ve hacimli bir yeşil mum ile kırıldı. Gördüğünüz gibi bakın. Eğer burada benim fiyat hareketim bu bölgeye geldiğinde, değdiğinde bir tersi mum yaksaydı ben satış yapıp bu bölgelere kadar bekleyecektim. Ancak tam tersini yaptı. Şu an itibariyle izlemedeyim. 4 saatlik grafikte baktığımızda şöyle biraz küçültüyorum. Gördüğünüz gibi düşen bir kanalın içerisinde fiyat hareketimiz devam ediyor. Burada satış yönünde en mantıklı seviye ya bu bölgeler, fiyat hareketinin saygı duyduğu bu bölgelerden riskli bir şekilde satış yapılabilir ya da 1888 beklenebilir arkadaşlar. 1888'de gene satış yönünde işleme dahil olunup daha sonra 1840-1810 beklenebilir. 1888'de yapılacak satış buradaki zirvenin stopu ayarlanacak şekilde beklenmeli. Veya burada kanalın üstünde mum kapanışı yaparsa gene stop edilebilir. Ancak şöyle hareketler görebiliyoruz. 1888'de bir satış yaptınız. Kanalın üstünde bir mum kapattı. Burada siz stop yapıyorsunuz. Daha sonra fiyat hareketi geliyor, bir düzeltme yapıyor. Daha sonra yoluna devam ediyor. Yani kasanızı, marjinizi düzgün ayarlarsanız arkadaşlar, burada stop yapacağınıza düzeltme hareketini bekleyip burada stop yaparsınız veya karlı bir şekilde kapatırsınız işleminizi tekrardan yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorsanız. GBP USD yaptık Hakan Bey. USD CAD bakalım.
Endeksleri de bitirelim. Ondan sonra hemen sorulara geçelim. Dow Jones da aynı DAX gibi arkadaşlar. Bakın yükseliş trendi başladı ve yatay bir trendde yükselen takoz formasyonu yapıyor. Eğer takoz formasyonun desteği kırılırsa, yani 2980 29.780 altında bir mum kapanışı olursa 29.260 ve daha sonradan 28.937 seviyelerine kadar geri çekilme görülebilir. Buradaki takozun kırılmasıyla zaten formasyon hedefi de ilk hedefi buradaki fraktal bölgesi olur. Yani buraya kadar bir geri çekilme görebiliriz. Burada kırılım yaşanırsa hemen burada satmıyoruz. Her zaman dediğimiz gibi, çünkü bakın burada bir destek bölgesi var. Şu şekilde çektiğimizde düzeltmesini yapıp pullback yapıp daha sonra bu 30.000 seviyelerinde satış yapıyoruz. Daha mantıklı oluyor. Eğer yukarı yönlü devam ederse 30.400'ün üstünde mum kapatırsa 31.000 ve 31.200 seviyelere kadar yükseliş gözlemlenebilir Dow Jones'ta. S&P 500 gene aynı yükselen trendimiz ve gördüğünüz gibi yükselen takoz formasyonu. Bu takoz formasyonu gene dediğim gibi desteğin altında kırılırsa buradaki yeşil bölgeye kadar bir geri çekilme görülebilir. Buradaki yeşil bölge 3525 seviyesi. Ancak benim buradaki beklentim 3638 seviyesine kadar bir düzeltme yapıp daha sonra yukarı yönlü buradaki dip grab formasyonu 3817 seviyesine kadar yükselmesi. Bu seviyeye giderken ilk direnci de 3747 seviyesi. Nasdaq'ta bakalım, sonra sorulara geçelim. Aynı bu da S&P 500 gibi arkadaşlar. Takozumuz mevcut. Yalnız buradaki takozu çok beğenmedim. Yani içinde çok güzel bir trend çizilemiyor. Burada bir destek bölgemiz var. Yeşil bölge gördüğünüz gibi. Eğer bu bölgeye gelirse 12.300 seviyelerine kadar gelirse yukarı yönlü bir hareketlenme görebiliriz. Buradaki yukarı yönlü hareketlenme ile de 12.900 seviyesi, 13.100 seviyesi, daha sonra da 13.638 seviyesindeki dip crab formasyonuna kadar hedef gözlemlenebilir. Ancak burada dikkat edeceğimiz bir nokta daha var. Bakın yükselen takoz formasyonu, evet trend çizilemiyor içinde. Ancak burada çok güçlü bir negatif uyumsuzluk var gördüğünüz gibi. Yani bir düzeltme hareketi endekslerde bekleniyor. Şu şekilde dediğim gibi takoz kırılırsa 11.900, 11.740 seviyelerinden bile alım yapılabilir. Endeksler düştükçe alma taraftarıyım arkadaşlar. GBP yapmıştık. USD CAD'e geçiyorum.
Sinyaller işlemler verebilirsiniz ama psikolojik konusunda O pozisyonu hangi zamanlarında verildiğine veya
USDCAD'de uzun süredir takip ettiğimiz ABCD formasyonu ve Butterfly formasyonu vardı. Butterfly formasyonunda işlem eğer hiçbir filtre bakmazsanız aktif. Yani burada bakacağınız bir filtre RSI aşırı satımda, buradan yukarı yönlü bir düzeltme gelebilir deyip burada satış yönünde işleme dahil olunabilir. Ama ben burada Perfect ABCD olan 1.27 111 seviyesini bekleyeceğim. 1.21 111 seviyesine yakın bir yerden geri dönüş olursa alım yönünde işleme dahil olacağım. Buradaki daha sonra hedef buralardan alım yapılırsa 1.28 820 ve daha sonra da 1.30 seviyesine kadar beklenebilir arkadaşlar. Buradaki destek seviyeleri bunlar. Destek ve hedef seviyeleri bunlar.
Yazın. Bana böyle böyle bir analiz geldi.
Biraz daha küçültüyorum ekranı daha rahat görebilmeniz için. Evet.
Veya karşı bir pozisyon. Bunu olarak kullanmış olalım.
Gümüş ons bakalım hemen.
Yani var mı sizin aklınıza gelebilecek bir düşünceniz varsa paylaşın benimle beraber.
Burada geçen de bakmıştık. Aynı şey daha hala devam ediyor arkadaşlar. Bakın burada bir yükselen trendde altın gümüş rasyosu arkadaşlar bunlar. Bakın yükselen trendde şurada yeni bir zirve yapıyor. Şu an itibariyle alçalan takoz formasyonunda. Eğer buradaki takoz formasyonu 80'in üstünde mum kapanışı yaparsa artık ilk hedef 85 olur. Daha sonraki hedefte 92-93 seviyelerine kadar çıkar demiştik. Biraz daha küçültürsek buradaki şu bölgeye kadar 93-94 seviyelerine kadar çıkış gözlemlenebilir. Yükseliş trendinden sonraki takoz çok net çünkü arkadaşlar burada. Yaklaştıralım biraz daha. Destek seviyesi bakın defalarca destek görmüş. 75 seviyeleri çok güçlü bir destek oluşturmuş bölge olarak. Yukarıda eğer ilk hedef 78'i kırarsa 80 olur. 80'i de kırarsa dediğim gibi 93'e kadar yolu var.
Avrupa Birliği tarafından
Endekslere baktık. Bülent Bey hoş geldiniz bu arada. Neo USDT bakalım.
Ben bunun hemen ön ciddi anlamda takip ettim. O yüzden bu kadar yüksek.
Buradaki analizimiz bakın buradaki bet formasyonu hedefine almış. Şu an itibariyle düşüş trendinde şurayı bir temizleyelim. Burayı temizledikten sonra yeni bir dip seviye oluşturdu bakın. Şu şekilde bir trend çizilebilir burada.
Bu hafta Fırsatları değerlendirmek
Şimdi buradaki trendde bu bölge çok güçlü bir destek bölgesi olarak takip edilebilir.
Perşembe
16 ile 15 arası arkadaşlar. 15 arasında dememin nedeni de şuradan hemen küçültüyorum ekranı. Bakın bu bölgede gördüğünüz gibi sürekli destek görmüş. 15 ile 14.60 seviyesi arası. Bu bölgelerden yukarı yönlü tepki beklenebilir. Bakıyorum başka bir şey var mı burada?
kampanyası yapabilirsiniz.
Eğer yukarı yönlü 18.70'i kırarsa arkadaşlar daha sonra hedefi 20 ve 21 olur. Ancak ben buralardan alım yapmam. 15 seviyesine gelirse destek olarak 15.82 var. Yaklaşık 15.400 seviyesine kadar gelirse, 15.40 seviyesine kadar gelirse bu bölgeden alım yaparım. Hedefim 17, 19 ve 21 olur.
Haftayı değerlendirebildiğimiz zaman gerekirse
Hatta buraya da bir uyarı koyayım.
bırakabilirsiniz. Çünkü zaten o haftayı iyi değerlendirebilirsek neredeyse 2-3 aylık kazancı alma imkanımız olur. Piyasada her gün her gün her gün her gün kazanç
Evet, uyarımızı da koyalım dursun.
herhangi bir fırsatı kaçırmayacağız. Değerlendireceğiz.
Platin bakalım hemen.
Zararını alacağız. Ondan sonra rahatlıkla alacağız. Bir hafta belki işlem yapmazsınız.
Günlük grafiğimiz.
Yani öyle bir şansınız olursa inanın sizin için çok daha faydalı olur.
Evet.
2 günlük bir
Şurada güzel bir obo yapmış ama fake atarak tekrardan yukarı yönlü devam etmiş arkadaşlar.
geleceğim. Çok detay geçer.
Şimdi burada
Son günün kapanışında piyasadan koparacağımızı koparalım.
günlükte bakıyoruz.
Tamam, yarın yani aklınızda bir rakam var mı? Ben ona göre burada size ekstra ne sağlayabilirim? Onun için hemen size ayarlayacağım. Tamam, ben bunun üzerinden ekstradan size bir yapabileceğim şeyleri hemen
1336'da bir formasyon var. Harmonik dip crab var arkadaşlar. Buraya kadar gelirse burada bir satış baskısı yiyebilir. Şu an itibariyle dirençleri kırdı. Bakın gördüğünüz gibi burası artık bir kaç sefer direnç tepkisi vermiş. Bakın bu bölge 1, 2, 3, 4, 5.
Şu
5 sefer bu bölge tepki vermiş ve düşüş yönünde baskı oluşturmuş. Gördüğünüz gibi hep düşüş yönünde baskı oluşturmuş. 1000 dolar seviyeleri şu an itibariyle kırmış ve çok güzel de bir pullback yapmış arkadaşlar. Yani buradaki gördüğünüz gibi artık güçlü dirençti. Destek oldu. İlk defa test edildi. Şuradaki mumla bir pullback yaptı. Yani buradan itibaren alış yönünde işleme dahil olunursa hedef 1320-1330 seviyeleri olabilir. Buralardan alım yapılırsa stop seviyesi çok aşağılarda 800 dolar seviyelerinde günlük grafikte baktığımız için. Eğer orta vadede 4 saatlikte de bakarsak arkadaşlar buradaki destek seviyelerimizde hemen bir tanesini 977 destek seviyemiz, bir diğer destek seviyemiz de 913. Yani alım yapılabilir mi? Uzun vade tutulacaksa, kasa düzgün ayarlanırsa, marj düzgün ayarlanırsa alım yapılabilir platinde. Çok güzel bir direnç bölgesi kırılmış, tekrardan test edilmiş ve yukarı yönlü bir formasyon oluşumuna kadar devam edebilir.
Hasan Tunçer. Yarın
NUSDT'e bakalım. Ters çanak demem buraya çünkü içindeki düzeltmeler çok derin arkadaşlar. Yani buradaki fiyat hareketimiz şöyle bu bölgedeki devam ettiği gibi buralarda da aynı şekilde devam etseydi evet ters çanak alırdım. Ama buralarda çok sert hareketler var, düzeltme hareketleri, o yüzden burayı ters çanak olarak almam.
Sevapsız hesabı alacağım sizi. Aynı zamanda hesap numaranızı
Başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Benim yerimde adam benim 5000 lira. Varsa maaşını iptal ederim. Bu kadar. Ara.
Bakın mesela burada bir çanak almışım. Günlüğe alıyorum. Nasıl bir çanakmış görelim.
Adam şey mi abi?
Gördünüz mü? Düzeltme hareketi çok sert yok içinde. Günlükte baktığımız için zaten. 4 saatlikte de bakıyorum. Yani buradaki gibi bir hareket yok düzeltme hareketi olarak. Burada kırılım yaşanırsa yukarı yönlü bir hareketle Ethereum'da 660-680 seviyelerine kadar çıkabilir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyorum hepinize.